Herkese merhaba. Ork Meydanı'na hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bu süre zarfında istediğim kadar sık olmasa da bulduğum her boş vaktimde küçük canavarlarımı yeşile boyadım. Bu boyama seanslarında fark ettim ki minyatürlerin üstüne sürdüğüm boyadan çok daha fazlası palette kurumaya terk ediliyor. İlk videomu izleyenler işin ekonomik boyutunun benim için ne kadar önemli olduğunu fark etmiştir. Ben de yine aynı videoda bahsettiğim şu havalı paletten vazgeçip daha ekonomik bir çözüm bulabilir miyim diye düşünmeye başladım. İşte ıslak paletle tanışmam da böyle oldu. Bulduğum çoğu kaynakta ıslak paletin boyama tekniğine büyük katkısı olduğundan bahsediliyor. Ama size yalan söylemeyeceğim, ben boyama tekniğiyle ilgili herhangi bir faydasını görmedim. Benim asıl ilgimi çeken yanı sağladığı boya tasarrufu oldu. Asıl işlevi kullandığımız akrilik boyaların inceltilmesine ve renklerin birbirine kolay karışmasına yardımcı olmak olan ıslak palet, bir yandan da ciddi bir boya tasarrufu sağlıyor. Normal bir palete koyduğumuz boyaların çok küçük bir kısmı minyatürlerin üstüne sürülürken, palette kalan daha büyük bir bölümü ise maalesef kuruyup ziyan oluyor. Islak palet ise adından da anlaşılacağı gibi boyaları nemli tutarak çok daha uzun bir süre kullanılmalarına imkan sağlıyor. Ben kendi deneyimlerimde 3 gün sonra bile aynı boyayı kullanmaya devam edebildiğimi gördüm. İşte bu videoda pek çok kırtasiyede yüksek meblağlara satılan ıslak paleti evde kendi imkanlarımızla çok daha ucuza nasıl yapacağımızı anlatacağım. Bunun için birkaç malzemeye ihtiyacımız var. Her şeyden önce paletimizi oluşturacağımız kapaklı, hava geçirmez bir kutu. Kapak kısmı ne kadar iyi oturursa, yani kutunun hava geçirmeme özelliği ne kadar iyi ise, boyalarımızın o kadar uzun süre kullanılabilir durumda kalacağını unutmayın. Diğer malzememiz sıradan bir kağıt havlu. Kutunuzun boyuna göre birkaç parçasını üst üste koymanız gerekebilir. Birkaç kez katlayıp kutunun boyuna göre ayarladıktan sonra kutunun içine sıkıca yerleştiriyoruz. Bu kağıt havlular paletimizin ıslak kalmasına yardımcı olacak. Şimdi sırada pişirme kağıdımız var. Pişirme kağıdı ıslatacağımız kağıt havlularla boyamızın arasında bir bariyer görevi görerek boyanın suyun içinde dağılmasını engelleyecek. Kutumuzun boyutlarına göre ölçü alıp bir parça pişirme kağıdı kesmemiz yeterli. Burada vermem gereken tek ipucu kağıdı fazla büyük kesmemek ve kıvrık kenarlarının aşağı bakmasını sağlamaktır.
Kıvrık kenarları kağıt havlu ve kutu arasındaki boşluğa sıkıştırdığınız zaman boyaların sağa sola akmayacağı çok daha sağlam bir yüzey oluşturabilirsiniz. Sonrasında yapmanız gereken tek şey sadece biraz su eklemek. Suyun kenarlardan geçip kağıt havluya ulaştığından emin olun. Çünkü suyu pişirme kağıdının üstünde değil altında istiyoruz. Pişirme kağıdının üstünde kalacak birkaç damla su daha sonra boyalarımızı inceltmemiz için kullanılabilir. Suyu da ekledikten sonra ıslak paletimiz kullanılmaya hazır. Boyalarınızı pişirme kağıdının üstüne döküp kalan birkaç damla suyla dilediğiniz gibi inceltip gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Boyama seansı boyunca herhangi bir kuruma problemi yaşamadığınızı göreceksiniz. İşin asıl büyülü yanı ise boyama seansı bittikten sonra kutunun kapağını sıkıca kapatıp serin bir ortama kaldırdığınız takdirde boyalarınızı 2 hatta 3 gün sonra tekrar kullanabilecek olmanız. Dikkat etmeniz gereken bir diğer konu da bu 2-3 günlük süreden sonra artık kutunun içini temizlemeniz gerektiği. Kalan boyaları, pişirme kağıdını ve kağıt havluyu çöpe atmalısınız. Eğer gereğinden fazla uzun bir süre bunları tutarsanız küflenme problemi yaşayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi herhangi bir marketten alınabilecek birkaç basit malzeme ile kendimize işlevsel bir ıslak palet yaptık. Artık bir boyama seansı sırasında, hatta seanslar arasında bile boyalarımız kurumayacak ve böylece boyalarımızı çok daha uzun bir süre ve çok daha ekonomik olarak kullanabileceğiz. Eğer siz de kendi ıslak paletinizi yaparsanız yorumlar kısmına deneyimlerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi izninizle bu ıslak paletin hakkını vermem gerekiyor. Çünkü önümde boyanması gereken pek çok küçük canavar var. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Ork Meydanı sona erdi.